Ay vallahi çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. İnşallah istediğim gibi düzenleyebilirim. E zaten ev dekorasyon işlerinde üstüme yoktur. Değil mi Mama?
Evet canımın içi.
Bahçelerde börülce, bahçelerde görümce, oynar gelin görümce, oynar gelin görümce. Şşt, mori yelelel, yarın ninanom. Şşt, mori lele, yarın ninanom.
Şımarık Nurcan. Nispet yapıp duru.
Bahçelerde börülce, oynar gelin görümce, oynar gelin görümce.
Günahını alma kadının. İsmet kim?
Sen onun avukatı mı? Ayrıca İsmet değil, İspet.
Hop mori lelelel, yarın ninanom. Şşt, mori yelelel, yarın
Onun değilim ama haklının yanındayım.
mori yelelel, yarın
Şu mesajları da yazmayı öğren.
bahçelerde börülce, bahçelerde
Nuriye seni fena yaparım. Bana Nurcan savunma kız.
gelin görümce, oynar gelin görümce.
Rahat durun bakalım acık. Sıkıştım kaldım burada zaten.
La ilahe illallah ya. Ortak grup kurduk. Bunlar her şeyi buradan konuşmaya başladı ama ya. Şuraya bak ya, kaç tane mesaj birikmiş. Aa, bunlar niye kavga ediyorlar?
Hiçbir fikrim yok abi. Sevda yengeminkileri anlamıyor.
Kavga etmeyin aranızda ga.
Ana, senin nereden haberin oldu hemen?
Min nersem habedim okfu. Cahil. Anlamıyor vallahi, hiç anlamıyor bu işi. Ortak gruba yazıyorsun herhalde tertip.
Yazıyorsun abi.
Okuyoruz hep beraber. Gerçi şifreli yazıyorsun herhal ama anlaşılıyor yani.
Opu opu.
Nuriye, operasyonu yapınca bana mutlaka haber ver.
Ne operasyonu la?
Şimdi abi Nuriye o evde temizlik yapmak istemiyor. Yatır var diye korkuyor. Ben de dedim ki o eve gidince bir müddet sonra fenalaş. Bayılmak suretiyle seni hastaneye kaldırsınlar. O evden yırtarsın. Kim hastalık gibi bir mazerete bir şey diyebilir ki?
Sen ancak kendini düşün damat. Bir litrelik meyve suyu bardaklara konunca şişenin dibindekini içmek için kendi bardağını bir dikişte içip şişeye doğru usulca bardağını uzatan damat sen var ya sen.
Şişt, Efe gel buraya gel. Düve buraya gel. Koş.
Ha.
Düve, işimiz var, yardım et bize.
Ben yemek yiyecektim ya.
Aç. Önce bize burada yardım et, sonra git bizden ye yemek hadi.
Sizden mi? Tamam olur. Hem
Şşt, Sevda kız, Nuriye evde bayılma numarası yapacak. Sen de yap. Yapınca da bana da haber verin.
O alçak Nuriye de bana niye söylemiyor ki? Çok hınzır bu ha.
O alçak Nutiye de niye bana söylemiyor ki? Çok hınzır bu ja. La ilahe illallah. Vallahi cahil ya. Hiç anlamıyor bu işi ya. Grupta olduğumuzu unuttu.
Ayıp olmuyor mu yenge?
Allah Allah. Mesaj yazıyorum ben burada. Niye ayıp olsun ki?
Ne yapıyorsunuz siz arkada Allah aşkına? Dıt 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 bir türlü susmadı mesajlarınız. Aa.
Vallahi ben Dudu'yla mesajlaşıyorum. Ama yengem kimle mesajlaşıyor bilmiyorum artık.
Aa, ben de gelinciklerimle mesajlaşıyorum. Ortak grup açtım. Oradan yazıyorum onlara. O kadar çok seviyorlar ki beni. Helaya giderken bile benden müsaade istiyorlar.
Ha, iyi iyi mesajlaş. Belki bir şeyler öğrenirsin gelinciklerden.
Aa, ana ne dedim ben şimdi, ne yaptım ya? Sen de her şeye bir yani.